Merhaba sevgili yengeçler, nasılsınız? İkinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Enerjiniz harikadır. Ne yapıyoruz? Haftalık açılım yapıyoruz. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Daha sonra da ek deste kullanarak bütün kartlara ayrıntısıyla bakacağız. Genel açılım bütün yengeçler için anlam ifade etmeyebilir. O zaman yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Bu hafta yengeçler iyiydi, iyi izlediler. <laughs> Belki pazar günü yüklerim sizin videonuzu. Ne kadar çok izlenirse videolar o kadar erken yükleniyor. Söylemiş olayım. Suyum bitmiş. Oh. Alsaydım keşke bir bardak. Neyse. 15 dakika daha sabredeceğiz. Gün batmak üzere. Umarım kararmaz. Kararmadan yetişelim. Yo, iyi görünüyor peki. Kontrol ettim telefonun kamerasını. Tatlı bir kart geldi. Seviyorum o kartı. Ters de döndü. Neden almayalım? Aşk anlatıyor. Alalım bakalım. Haydi. Ama o prensi, o kraliçe yer, size söyleyeyim. Allah'tan kupa kralı geldi. Çok enteresan. Tılsım kraliçesi. Wow. Wow, wow. Yalnız bugün özellikle yaptığım açılımlarda kılıç prensi çok geldi. Herkes bir casusluk peşinde falan sanki. <laughs> Bir bakıyor ne olacak ne bitecek diye. Yengeçler. Yakın geçmiş kupa prensi, değnek kraliçesi ay. Sizin kartınız ay. Şu anki durum kupa dörtlüsü, yıkılan kule, kupa kralı. Kendi enerjiniz değnek onlusu, kılıç prensi ve kupa ası. Kapı kartı da tılsım kraliçesi. Kral var, iki tane kraliçe var, başlangıçlar var, iki prens var. İki tane de büyük arkana var. Enteresan enerjiler. Şimdi kraliçe, kral, iki kraliçe var dedim ama enerjiler çok farklı. Biri toprak enerjisi, biri ateş enerjisi, biri sizin enerjiniz su enerjisi. İlginç. Göreceğiz. Ek deste kesinlikle çok işimize yarayacak ama gelin isterseniz kısaca bir dillendirelim. Ne oluyor, ne bitiyor. Yakın geçmişte çok taze bir kelebeklerin karnınızda uçuşması. Öyle özetleyeyim. Ama şimdi bu prensin karnında kelebeği <laughs> uçuşturan öyle bir feminen enerji ki Allah yakar geçerim. Yani o zavallı kupa prensini ezmiş geçmiş olabilir orada. Sizseniz eğer karar verin. Yani onlar bence farklı enerjiler. O prens bir heves götürmek istiyor ama şimdi bakın prens elinde kupa gidecek ama sırtı dönük. Yani şu şekilde gelmiş olsaydı evet, kraliçe gözüne kestirmiş prensi yiyecek derdi de şöyle.
Prens şaşırmış durumda. Yaş farkı olabilir arada, olgunluk farkı olabilir, statü farkı olabilir. Tamamen tabiatlarınız farklı, onu söyleyeyim. Ama değnek kraliçesinin genel havası odur zaten. Hiç bakmaz statü şu bu, çeker. Herkesi kendine çeker. Çok kuvvetli bir feminen enerjidir. Ay kartı da doğal olarak orada bir bilinmezlik oluşturuyor. Ne olacak, ne bitecek? Ay kartı anneyi anlatır. Oradaki prens kraliçeyi biraz annesi modunda görmüş olabilir. Bilmiyorum. Ektes de bunu açımlayacak. Bilinçaltı korkular, ne olacağını bilmeme vesaire vesaire. Gözünde büyütme. Kupa prensi kraliçeyi gözünde büyütmüş olabilir. <coughs> Geleceğim buraya. Gözünde büyütme, bu bence hayaliniz. Ya daha doğrusu aklınızdaki şey beni reddeder mi? Kupayı götürecek ya. Biz kartları şöyle de okuyabiliyoruz. Hayal kırıklığına, yıkıma uğramaktan korkuyor kimse. Bu büyük ihtimalle reddedilmenin getireceği şey. Ama kupa kralı burada, buyurun bakalım ne diyeceğiz? Kupa prensinden kupa kralına transfer olmuş. Kupa şövalyesi arada yok. Bir enerji var. Sanki şey gibi bu. Yeşilçam filmleri geldi aklıma. Hani kabul etmez zengin kadın fakir olan ya da artık neyse bir şekilde bir araya gelinmez de yıllar geçer, çalışır, çabalar fakir olan ve yıllar sonra karşısına çıkar kraliçenin. Bak bir zamanlar fakir ama neydi? <laughs> Gururlu bir genç vardı. Sanki o fakir ama gururlu genç burada hakikaten her şeyini tamamladı, olgunlaşarak kraliçe enerjisine geldi ama heyhat, tabiatlar farklı. Yani oğlum, yavrum, sana biri keşke anlatsaydı fakir ama gururlu genç, tamam da o kraliçe yani bir kupa kraliçesi değildi. Zaten hiçbir zaman seni duygusal anlamda tatmin edemeyecekti. Bilmem anlatabildim mi? <laughs> Ne diyor bu kız diyor olabilirsiniz. Öyle benim tarot açılımlarım böyle. Gelelim şimdi buraya. Sırtında yük. Kimse o şuradaki enerji, sizseniz sizin enerjinizi, galiba kupa prens biraz sizsiniz. Fakir ama gururlu olan. Ne olacak, ne bitecek sorusunun getirdiği bir karmaşa sırtınıza yük yüklüyor, kamburunuz çıkıyor. Yeni bir prens kartı, araştıran, soran, ne olacak, ne bitecek diye iletişime geçmek isteyen bir kart ve aşkını götürmek isteyen bir kart. Bakın o prenste, o çocuğumda hiçbir şey ters değil, her şey yolunda ama orada kraliçe biraz benim canımı sıkıyor. Şimdi gelin hadi, çok konuştum, kartları bırakalım. Kupa prensi, kılıç dokuzlusu, tılsım kralı, tılsım prensi. Prens uyanmış orada fakir ama. Evet, ben şu an tılsım prensiyim ama tılsım kralına gideceğim. Ya da benim maddi anlamda yetersizliğim mi acaba bir şeylere engel olacak? Korkusu zaten baştan belirmiş. Kılıç dokuzlusuyla uykular kaçmış. Belli ki orada bir statü farkı var, bir şey farkı var. Olgunluk artık ne derseniz deyin ama bakın kralın yanına tekrar bir prens kartı geldi. Uykuyu kaçıran bir dengesizlik var orada. Değnek kraliçesine bakıyorum.
Değnek onlusu sizin enerjiniz, kılıç on, değnek kraliçesinin üzerine geldi. Kılıç sekizlisi, tılsım yedilisi. Sizin enerjiniz kraliçenin üzerinde bence halen. Bir çekim, bir aşk, ya dedim ya kelebekler şu bu ama nasıl giderim, nasıl yolunu bulurum, mun verdiği, daha başlamadan sırtınıza yükleyen bir sürü bir sürü bir sürü yük. Sizin kendi kendinize yaptığınız self sabotaj da olabilir bu. Gitmediniz, karşı tarafın hiçbir şeyden haberi yok. Siz kuruyorsunuz, ediyorsunuz. Hem çalıyorsunuz hem oynuyorsunuz enerjisi olabilir. Ha, bu arada bu karşı taraf da olabilir. Aklınızdaki kişiyi düşünerek geldiyseniz enerjiler çok değişken olabiliyor. Kendinize göre yorumlayın. Ay kartına geliyorum şimdi. Kilit kart. Değnek sekizlisi, kılıç dörtlüsü ve kılıç kralı. Belirsizlik demiştim ya, onu artık kapattığınızı görüyorum. En azından mantığınızı ön plana çıkararak iletişime geçtiğinizi görüyorum ben orada. O kendi kendime durup düşünüp hayal kurup ne olup bittiğini anlamama sürecini artık bitireceğim. Mantığımı ön plana çıkarıyorum. Kraliçenin karşısına çıkacağım. Kılıç krallığımla çıkacağım ve konuşacağım diyorsunuz ama galiba konuşuldu ve red mi geldi bilmiyorum. Bakalım kupa dörtlüsü bize şeyi gösterir. İsteksizliği, keyifsizliği. Dararım. Şeytan kartı, tılsım onlusu kartı, kılıç beşlisi kartı. Valla orada o gitmemiş olabilir o teklif, söyleyeyim. Halen kafada olduğunu düşünüyorum. Neden? Şeytan kartı ve kılıç beşlisi geldi. Şimdi kılıç beşlisi halen düşünceler içerisinde boğulduğunuzu gösteriyor. Ne olacak, ne bitecek, olur mu, olmaz mı? Ha, tartışmayı vesaire de anlatabilir ama kendinizle kavga ettiğinizi de gösterebilir. Bir tılsım onlusu belirdi ki burada tılsım onlusu evliliği anlatan bir karttır. Evlilik olmak zorunda değil, stabil ilişkileri anlatan karttır. Uzak erektir, hayaldir. Altta şeytan çıktı. <clears throat> Varmak istediğiniz erek tılsım onlusudur. Ama orada şeytan enerjisinin gelmesi bir şeyleri abarttığınızı gösteriyor. Ya kendi kendinize olan tartışmanız, bu ilişkiye dair daha başlamadan kafanızda yürüttüğünüz ihtimalleri boğulmanız ya da kendinizi çok fazla kaptırmanız. Daha ortada fol yok, yumurta yok, tılsım onlusu düşüncesine girmeniz de belki şeytan etkisini getirebilir. Benim için şeytan abartının olduğu her yerde çıkabilecek bir karttır. Yıkılan kule. Değnek kraliçesi geldi tekrar. İmparatoriçe geldi ve savaş arabası sizin kartınız yengeçler. Savaş arabası sizin kartınız.
Hani orada dedim ya gidilmedi bence. Kafadan geçenler ama burada çok keskin bir gidiş var. Ne olursa olsun imparator, daha doğrusu değnek kraliçesinin enerjisi dayanılmıyor artık. Ben gideceğim ona doğru ne olursa olsun. <coughs> Sizin ben kraliçeye gittiğinizi düşünüyorum. Çünkü değnek kraliçesi olmakla kalmayıp bir de imparatoriçe enerjisini taşıyor. Anne figürü, bakın tekrar ediyorum, bir psikoloji dolayısıyla açıklamaya çalışacağım ama psikolog da değilim. Yani bunlar sadece bizim temel üniversite eğitimimizde edebiyat dolayısıyla da, edebiyat eleştirisi dolayısıyla da işin içerisine girdiğimiz konular. Orada ben Kupa Prensini ve Değnek Kraliçesini gördüğümde, ta ayı da gördüğümde ay anneyi temsil eder dedim. İmparatoriçe ikinci anne kartıdır. Bir anneleştirme, bir yüceltme var. Anne dediğiniz illa annenizle olan bağınız olmak zorunda değil. Meryem Ana'ya kadar giden bir ana anne prototipi var. Ve bu çok şeydir, işlevseldir. Burada çok gözünüzde yüceltme durumu ama İmparatoriçe ile Değnek Kraliçesi enerjisi birbirinden farklıdır. İmparatoriçe enerjisi daha bir Venüsyen, daha tam bir anneyi anlatır ama Değnek Kraliçesi anne değildir. Baştan çıkaran kadındır. Femme fatale bir kadındır. İkisinin arasında bir bocalamayı da anlatıyor olabilir. Çünkü savaş arabası iki atın peşine bağlanmış bir araba. Biri kahverengi at, biri beyaz at. Ne tarafa gideceğini şaşırmış biri var. Hele bu kartta da çok güzel anlatılıyor. Sizi iki enerji de hakikaten böyle egale etmiş olabilir. Kupa kralına geliyorum. Değnek beşlisi, kılıç altılısı, tılsım dörtlüsü. Kılıç beşlisi çıkmıştı burada. Değnek beşlisi çıktı. En azından kılıç mod, daha doğrusu kupa kralı moduna gelinerek duygusal anlamda biraz daha olgunlaşarak. Şimdi kupa prensi çok toydu ama burada olgunlaştı. En azından şurada yaşadığı, tecrübe ettiği her neyse duygusal anlamda o eski toy, kavga eden, sıkıştığı yerde manipüle yoluna giden o toy delikanlının üzerine bir şey çekilmiş durumda. Ama bu sefer de çok mu acaba bir duvarlarını örmüş bir krala dönüştü. Fakir ama genç. <laughs> Fakir ama gururlu, unutmayın. O karşımıza çıkar yıllar sonra her şeyini tamamlamıştır ama bu sefer de hayatına kimseyi almaz. Öyle bir durum sezinliyorum burada. Sizin durumunuz olabilir bu. Yani güven kaybı yaşamışsınızdır ya da boyunuzdan büyük işlere kalkışmak demeyeyim de kaldıramayacağınız acı tecrübeler olmuştur ve bu tecrübeler sizi hayata karşı daha korunaklı olmaya sevk etmiştir.
Değnek onlusuna bakıyorum. Tılsım üçlüsü, kupa kraliçesi ve adalet kartı. Peki, çok güzel. Kupa kralına dönüştünüz ya, diğer yarınızı istiyorsunuz, kupa kraliçesi. Bana kalırsa değnek kraliçesinden vazgeçmiş durumdasınız. O femme fatale baştan çıkaran neyse öyle bir tecrübe hayatınızda olmuş. Bakın, kadın olmak zorunda değil. Erkek de olabilir. Enerjisi ama baştan çıkaran, zorlayan bir enerji. Yeri geldikçe hep bunu söylüyorum. Siz çok olgun bir enerjidesiniz artık. Artık sırtınızdaki kamburu bırakmak istediğiniz gibi şeye de açıksınız. Diğer insanların yardımına da açıksınız ama size güven vaat edecek, daha doğrusu aynı tabiatta olduğunuz kupa kraliçesi, kupa kralı olarak beni tamamlayacak diğer yarım diyorsunuz. Adalet kartıyla da aslında bu adaleti hem siz dengenizi sağlarken dıştan da bu adaleti bekliyorsunuz. Yani bu diğer yarınızı, terazinin diğer dengesini, dengeyi sağlayacak diğer tarafını bekliyorsunuz. Kılıç Prens'ine bakalım. Kılıç ası, kader çarkı Azize. Araştırmakla kalmayıp iletişime geçmek, daha doğrusu ben bunu evrenle olan barışmanız demeyeyim de nasıl diyeyim? Kendinizi açık etmeniz, zihninizi açık etmeniz, iletişime hazır olmanız ve bir taraftan da sezgilerinizin de yardımıyla aslında kaderin olumlu enerjisini arkanıza alacağınızı düşünüyorum. Yani biraz inancınız kuvvetli. Olacağı varsa olur. Ben diğer yarımı bekliyorum. Evet, kesinlikle ümitliyim. Kendimi kapatmayacağım. Dua ediyor olabilirsiniz. Bilmiyorum ki artık neyse evrenle kurduğunuz bağ. İnanırsınız, inanmazsınız. Beni ilgilendirmiyor ama burada her türlü ritüel, inancınız sonsuz. Kupa ası, değnek şövalyesi, kılıç yedilisi, kupa beşlisi. Sizi hayal kırıklığına uğratacak her türlü hile, düzenbazlık vesaire vesaire getirecek ateş enerjisine karşısınız. Bakın çok önemli bir şey çıktı burada sevgili yengeçler. Tabiatınız şu, kupa ası. Böyle bir başlangıç ya da böyle bir ilişki istiyorsunuz. Su enerjisidir. Sizi tamamlayan enerji ve bakın tekrar burada bir ateş enerjisi geldi. Değnek kraliçesinden altta kalır yanı yoktur. Bu sefer meskülen enerjidir. Playful bir karttır. Gel geç bir karttır. Baştan çıkarıcı karttır. Feminen ya da meskülen her türlü baştan çıkarıcı olan, sizin tabiatınızla örtüşmeyen, sizden çok şey götürecek olan, size hayal kırıklığı bırakacak olan bütün ateş enerjilerine kapandığınızı görüyorum. Ateş enerjisi dediğim, burada tekrar ediyorum, uzun vadeli bir şey Uzun vadeli bir <laughs> konuşamadım yine 3 video olunca böyle oluyor. Uzun vadeli bir şey, Allah'ım ya Rabbim ya, uzun vadeli olmayacak ilişkilere, yanar geçer olan ilişkilere, enerjilere kapalısınız. Tılsım Kraliçesi çok güzel bir kart orada göz kırpıyor. Onunla kapatıyoruz. Bakalım ne çıkacak? Değnek ası, denge kartı ve tılsım altılısı. Harika. Ve tekrar nefis bir şey oldu. Kupa kralı göründü gözüme. Siz bu işi yapacaksınız bana kalırsa. Bakın, tılsım kartı kendi şeyinizde buradaki açılımda hiç yoktu. Kapı kartı olarak belirmişti. Stabilize ilişkileri anlatır ve suyun da tamamlayıcısıdır. Toprak enerjisidir. Sizin yepyeni bir başlangıç, hevesle gidebileceğiniz bir başlangıç için aslında aradığınız enerji, evet, diğer yarınız, Kupa Kralı'nın diğer yarısı kraliçe ama tılsım kraliçesi de olabilir. Bir suyu tamamlayacak enerji toprak enerjisidir. Temelinizdeki şeyiniz, isteğiniz, temeldeki isteğiniz çok açık ve net. Dengeyi getirecek. Verdiğim kadar alacağım bir ilişki, harmoninin, iç huzurumun bozulmayacağı bir ilişki. Bunu da evrene beyan ediyorsunuz. Yolunuz açık olsun. Bence çok güzel bir açılımdı. Yol gösterici bir açılımdı. Ve iyi de kapattık. Yorum bırakın olur mu sevgili yengeçler? Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.